AK Parti tam anlamıyla bir tükenmişlik yaşamaktadır. Yeni vadedeceği hiç ama hiçbir şey yoktur. Çünkü konuşmalarına da baktığınızda da sanki yirmi küsür yıldan beri iş başında değil de yeniden iş başına gelecek, şimdi iş başına gelecek bir muhalefet partisi gibi konuşuyor. Ama bunun inandırıcılığı yoktur. Çünkü şöyle bir bakalım e, Selim Beyciğim, e, AK Parti'nin açılımı, açılımı Adalet ve Kalkınma Partisi'dir.
Hı hı. Evet.
Adalet ve Kalkınma. Sondan başlayalım. Kalkınmadan. Herhalde ülkenin şu yirmi yıllık süre içerisinde kalkındığını söyleyebilen Allah'ın bir tek kulun çıkacağını sanmıyorum. Bir zamanlar hatırlayacaksınız, Sayın Cumhurbaşkanımız henüz milletvekili bile değilken milli para milletin onurudur, namusudur diyordu. Peki milli paramız şu an pula dönmüş durumdadır.
Hı hı.
Nasıl savunacaksın Sayın Cumhurbaşkanım? Sadece o mu? Şu yirmi yıllık süre içerisinde hangi fabrikaları kurdunuz? Bu ülkenin fabrikalarına hangi fabrikaları eklediniz? Hiç. Ama sattığınız fabrikalar saymakla bitilemez ki o fabrikaların hemen hemen tamamının temelini merhum Erbakan Hoca açmıştı. Yeri geldiğinde, daha doğrusu başları dara düştüğünde asıl milli görüşçü biziz demeye çalışıyorlar. Ama icraatlarının milli görüşle hiç ama hiçbir alakası yoktur.